Bu yolda çile çekeceğiz. Bu yolda eziyet çekeceğiz. Bu yolda horlayacaklar, taşlayacaklar, hakaret edecekler. Görüyoruz işte sosyal medyalarda ne hakaretler duyuyoruz, ne hakaretler ne küfürler. Papazlara, hahamlara, Gazze'de çocukları öldürenlere yapmadıkları hakaretleri sırf onlara Allah yoluna dönün diyoruz diye bize yapıyorlar. Tıpkı geçmiş peygamberlere yaptıkları gibi. Ellerine fırsat geçse aynı eziyetleri bugünün Müslümanlarına ne yapacaklar? Yapacaklar. E hocam biz ne yapacağız? Ya biz şöyle bir kendimize geleceğiz ya. Bir dirileceğiz ya. Biz müminiz. Bak biz kurtuluşa adayız. Biz cennete adayız. Biz Allah'ın rızasına adayız. Öyleyse Allah'ın rızasına aday bir Müslüman evinde yatarak vaktini geçirmez. Haftada bir gün sadece kendim sohbete geleyim diyerek vaktini geçirmez. Ben bu sohbetlerin daha da çoğalması için mücadele edeyim diye gayret eder. Allah hepimize o gayreti nasip eylesin.